Evet, herkese merhaba. Ben Berkay. Karahisar Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda Baykar Cezeri firması tarafından verilen Küresel Konumlama Sistemleri dersi hakkında yaptığım ödevi anlatacağım. Bu ödevin genel olarak içeriği GPS uydu konstelasyonu simülasyonu olacak. Fakat ben GPS ve GALILEO olmak üzere iki adet GNSS sisteminin simülasyonu gerçekleştirdim. Adım adım yapacaklarımı anlatacak olursam eğer, ilk önce bir RİNEX dosyasını, yani NASA'nın sitesinden indirdiğimiz bir RİNEX dosyasını MATLAB üzerinde okutarak uydu orbitlerinin oluşturulmasını sağlayacağız. Ardından alıcı konumuna, yani bizim şu anda bulunduğumuz konuma bağlı olarak visible uyduları skyplot grafiğinde göstereceğiz. Son olarak ise alıcı konumu ve visible uydular arasındaki pseudo range'in hesaplanmasını sağlayacağız. Şimdi koduma geçecek olursam eğer, ben kodumu öncesi bir kere çalıştırdım. Workspace'te değişkenlerin oluşması ve kodu daha rahat anlatmak istediğim için. Evet, şimdi kodumun ilk başında öncelikle ben kendi alıcı konumu, yani kendi konumlarımı girdim. Alıcı receiver position dediğim kendi konumlarımı girdim. Bu konumlar enlem, boylam ve yükseklik olmak üzere 3 parametreden oluşuyor. Ve aslında biz bu 3 parametreye geodetik koordinat sistemi diyoruz. Yani enlem, boylam ve yüksekliği biz geodetik koordinat sistemi diyoruz. Ben bu enlem, boylam ve yüksekliği Google Earth'ten aldım. Google Earth'e girip kendi konumunuzu, mesela ben şu an KYK Trabzon yurdu konumundayım. Trabzon'dayım. Bu konumu girdim ve Google Earth üzerinden enlem, boylam ve yükseklik bilgilerimi aldım. Aldıktan sonra bu değişkenleri tanımladım. Bu değişkenleri tanımladıktan sonra Receiver Position matrix'ine bu değişkenlerin üçünü gönderdim. Ve Receiver Position diye bir satır 3 sütundan oluşan bir matrix tanımladım. Bunun ardından Mask Angle 5 olmak üzere biz visible uyduları göstermek için skyplot grafiğinde, yani o konuda işe yarayan bu sabit değişken tanımladım. Ardından ise alıcı hızımı, yani kendi hızımı şu an sabit olduğum için 0 girerek, tüm eksenlerde 0 girerek alıcı konumu kısmını tanımlamış oldum. İkinci aşamada ise ben kodum yani bir menü şeklinde olsun, 1, 2 seçimler şeklinde gideyim diye istediğim için bir while loop döngüsü oluşturdum. While true döngüsü oluşturdum. Yani sonsuz bir döngü oluşturdum. Bu sonsuz döngünün içerisinde öncelikle input ekranında, yani command window ekranında bir mesaj çıkarmak istedim. Bu mesaj hangi küresel uydu konumlama sistemi seçmek istediğimizi soruyor. 1, 2, 1 GPS, 2 GALILEO ve 3 Exit diye 3 seçenek sundum. Biz command window'da bir input alacağız. Bu input 1, 2 ya da 3 olacak. 1 aldığımız takdirde biz GPS seçmiş olacağız. 2 aldığımız takdirde GALILEO seçmiş olacağız. 3 aldığımız takdirde koddan çıkış yapmış olacağız. Şimdi öncelikle GPS kısmını anlatacağım. GPS kısmına gelirsek eğer, Seçtiğimiz takdirde GPS'i 1'e bastığımız takdirde biz burada öncelikle RİNEX dosyasının okunmasını sağlayacağız. Peki bu RİNEX dosyası dediğimiz nedir yani? Bu RİNEX dosyasını nereden elde ederiz? Bunun için ben NASA'nın sitesini kullandım. Burada daily veriler, yani günlük veriler NASA'nın sitesinde var. Saatlik veriler de var fakat ben günlük verilerle çalışacağım. Peki yani bu siteye girdiğimizde bu uzantılar ne oluyor? Bu uzantılar şöyle. Yani mesela biz en uzantılıdan yararlanacağız genel olarak. En uzantılı aslında Navigation GPS anlamına geliyor ve GPS verilerini içeriyor. Onun dışında diğerleri hakkında ufak bilgiler verecek olursam I mesela Galileo'yu içeriyor. G GLONASS Rusya içeriyor. F dediğimiz ise Çin'in yani Beidou GNSS sisteminin içeriyor. Onun hakkında bilgiler içeriyor. I dediğimiz IRNSS, Hindistan'ın local sistemini içeriyor. Genel olarak böyle mesela QQSS, Japonya'nın local sistemini içeriyor. Fakat ben GPS ve Galileo'yu simülasyonda kullandığım için N ve I olmak üzere onlardan yararlanacağım. İlk önce N'e giriyorum. Yani GPS'e girdim. Burada bir sürü dosya var. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben buradan ANK200 türü seçtim. Çünkü bu Türkiye'de bulunan bir İGS istasyonu aslında Ankara'da bulunuyor. Bu yüzden ben bunu ilerlemek istedim ve bunu seçip indirdim. Aynı şekilde aynı işlemi I'ye girip, I uzantılı dosyaya girip bunda yaptım. Yani bu Galileo dosyası indirmiş oldum. Galileo verisi içeren dosyayı da indirmiş oldum. Dosyalarımı MATLAB klasörü içine attım. MATLAB klasörü içine attıktan sonra dosyalarım zaten MATLAB doğru bir şekilde okuyacaktır, hata vermeyecektir. File name adına bu dosyayı yazdım. Ardından RINEX read komutuyla bu dosyanın okunmasını sağladım. Ve okuduğum dosyayı RINEX data değişkenine atadım. Ardından RINEXdata.gps yazarak RINEX dosyam içindeki sadece GPS dosyalarını aldım ve bunu da GNSS data değişkeni içine atadım. En son ise starting time dediğim bir başlangıç zamanı belirledim. Ben bu başlangıç zamanını RINEX dosyası içindeki zamana göre ayarladım. Yani nasıl ayarladım? Mesela ben RINEX dosyası içime gireyim. Şu mesela GLONASS. Pardon, GPS RINEX dosyam. Bunun içindeki en düşük zaman, yani en önceki zaman 23, 29, 10 saat 12 idi. Bu yüzden ben 29.10 saat 12'yi seçtim starting time olarak GPS için. Hemen ardından ikinci seçeneğimiz olan Galileo'ya gelirsek, if else döngüsüyle ayırmıştım zaten bunları. İkinci seçeneğimiz ise aynı işlemleri Galileo'da yaptım. Yani buraya Galileo dosyasını girdim. Aynı şekilde RINEX read komutuyla okudum. RINEX data içine attım. Hemen ardından yine GNSS datayı RINEX data içindeki sadece Galileo dosyalarını eşitledim. Aynı şekilde bunun içinde başlangıç zamanını aynı. Ayın 29'u 12 olarak ayarladım. 3 numaralı seçenekte ise direkt koddan çıkış yapıyor. Break komutunu ekledim.
Bunun ardından ise bu komutlara geleceğiz. Fakat bu komutlara gelmeden önce ben RINEX dosyası içindeki efemeris verisinden biraz bahsetmek istiyorum. Yani içeriği nedir, ne değildir. Evet, şu an ben GPS RINEX dosyam içerisindeyim. Şurada zaten yazıyor. Dosyam içinde belli veriler bulunuyor. Mesela şurada GPS A, GPS B diye bulunan veriler aslında bizim ionosferik hata hesaplamamız için kullandığımız veriler. Aynı şekilde burada mesela time correlation, zaman hatası hesaplamak için kullandığımız veriler var. Şu şekilde. Aşağıda ise normal her uydu hakkında bilgimiz var. Zaten efemeris verisi her uydu için hassas veri içeren bir dataydı. Almanak ise bu kadar hassas veri içermiyordu. Biz efemeris'ten yararlandığımız için gördüğümüz üzere her uydu için ayrı ayrı hassas bilgi içeriyor verilerimiz var. Bunu MATLAB üzerine gösterecek olursam ben GNSS data üzerine zaten bu RINEX datamı okumuştum. Şuradan onu açayım hemen. Şu şekilde açıyorum. Biraz bekletiyor. RINEX dosyasından açtığım GNSS datayı açtığımda bu şekilde değişkenlere sabit olduğunu görüyorum. Yani aslında bu değişkenler bizim RINEX dosyamızdaki şuradaki değişkenler tam olarak. Mesela zaman değişkeni şurada görüyoruz. Aynı şekilde time değişkeni atanmış şekilde. Satellite ID yani PRN numaramız şu şekilde G01 olarak atanmış durumda. Mesela CV clock bias 0016 olarak atanmış durumda ve o da şurası. CV clock drift mesela burası. Yani böyle sırayla gidiyor. Mesela CV clock drift rate burası olarak, IOD şurası olarak sırayla giden şekilde buraya yerleştiriliyor. Bu şekilde her uydu hakkında bize bu bilgilerimizi elde etmiş oluyoruz. Peki bizim bu RINEX dosyası içinde genelde kullanacağımız veriler neler? Yani biz bunları ne için kullanıyoruz? Yani bunu birazdan göstereceğim zaten, fakat genel olarak bizim efemeris verimizde Kepler ve harmonik data dediğimiz veriler bulunuyor. Bu Kepler neler? Bu Kepler verileri genelde burada gördüğümü gösterecek olursam mesela M0 ortalama anomali dediğimiz Kepler parametresi, eccentricity aynı şekilde bir Kepler parametresi, Square A dediğimiz büyük yarı eksenin karekökü aynı şekilde bir Kepler parametresi. Onun dışında I0 açısı falan olması lazım. Bu da bir Kepler parametresi. Perigee argümanı Kepler parametresi. Yani bunun gibi Kepler parametreleri var. 6 adet Kepler parametremiz var bunun içeriğinde. Onun dışında harmonik verilerimiz var. Harmonik verilerimiz dediğimiz hangi veriler? Şu C ile başlayanlar. C, C, aynı şekilde C. Bunlar da bizim harmonik verilerimiz oluyor. Bunlar da toplam 6 taneler. Onun dışında şöyle genel olarak inceleyecek olursam IDOT var mesela, eğim oranı dediğimiz verimiz.
Yani genel olarak böyle verilerden oluşuyorlar. Yani genel olarak cap'ler ve harmonik verilerden oluştuğunu bilsek yeter. Evet, devam edecek olursam efemeris datasını da tanıtmış oldum. Yani RINEX'in içeriğini göstermiş oldum. Gelelim şimdi konumuzun diğer kısımlarına.